Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Water Bottle Flip yapacağız. İkinci bölüm. Şu şeyi çıkartalım. Reklam yapmayayım çünkü. Ee, şunu şöyle. Veya sen bunu ver. Şöyle duralım.
Parmağın görünüyor.
Ee, evet.
Ya babişko ben
Ee, yanımda sürpriz bir konuğum var. Two Players'dan Efe.
Merhaba.
Ee, X X Office'ler kanalına hoş geldiniz öncelikle. Söylemeyi unuttum. Bilmiyorum. Ama e, bu arkadaşın da kanalını i butonundan veya açıklamadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Abone olun yeter ki. Evet, abone olun. Wolf Team videoları ve montaj yapıyor arkadaşımız.
Ben.
Ve cezalı arkadaşlar. Tokat atma cezalı Water Bottle Flip.
Ya ben ikisini
Beş kez yapamamadan bir kez yapsan ceza olmuyor.
video çekiyorum video.
Hmm.
ve arkadaki sesler içinde kusura bakmayın.
Şimdi evet cezamız, evet.
Şimdi
Editlemeyi bilmiyorum. <laughs> Yani kesmeyi bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi mesela arkadaşlar beş şansımız olacak.
şimdi ben mesela bunların ikisini böyle atarsam,
Bir tane atarsak tokat almıyor.
hayır.
Aman.
Mesela bak ben böyle attım ya ikisini.
Evet, tokat alıyor. Tokat atıyorsun, tokat.
İkisini mesela böyle attım ya, durdurdum.
Kaybeden kazanana tokat atacak.
Hayır, kazanan kaybeden atacak.
Hayır.
Evet.
Bana ne? Bana ne?
O zaman ben kaybederim.
<laughs>
Allah Allah. Tamam ben başlıyorum, ver.
Bir tokat aman bir kez atsak bile arkadaşlar e, sayılıyor.
Ben başlıyorum. Hazır mısın? Başlıyorum.
Atmıyoruz. Başla.
bir de sıfır.
Allah.
Anam iki de sıfır. Ben hiç durduramadım. Şimdi Mehmet Tahsin'e gelelim.
Bir dakika.
Mehmet Tahsin bir tane durdursa bana, bana bir tokat atacak. Durduramadı. Hadi.
Şey oldu evet. Bak şunu altını bir düzeltelim biz.
Güzel. Abi ne güzel atılıyor işte.
Anam vay. Kamera gidecek arkadaşlar. Bildiğiniz telefon şu an. Oh. Şimdi yere düştü arkadaşlar.
Bakın.
Ya
Attım. Attım. Attım ben. Uf. Durdurdum ben iki tane.
İki tane durdurdu ve rekor.
Görürsün videoda da.
Al ben senin oldum.
abi sen devam.
Neyse.
Mehmet Tahsin'e tokat geliyor.
Hadi başlıyoruz.
Ver.
Doğru oğlum. Bana ne abi, bu sayılmaz.
Ama ben attım ya.
Beş kez kaybedersek.
Ha iyi tamam.
Çek ellerini. Sayılmıyor bu. Hay man.
Tamam at bak. Ben iki tane attım. Şimdi son. Bir dakika başlıyorum. Gel. Artık bu sefer attım.
Beş at işte. Beş.
Hayır hayır hayır.
Oğlum.
Ya sonuncu
Hayır.
Evet, devam ediyor video. Yine ben şanssızlığın ötesinde.
Allah. Ee, bir dakika dur.
Fake shot.
Hayır.
Çekil ve... Ya niye ben böyle yapamıyorum ya? Daha dün akşam kapının üstüne uf ikili yaptı arkadaşlar. İkili.
Ben istiyorum.
Orada John Cena'nın müziğini verirsin.
Ya bilmiyorum, editlemede müzik koyulduğunu bilmiyorum, ben sadece kesmeyi biliyorum.
Üşenmezse veririm. Hazır mısınız? Hop.
Dedik go. Şimdi tek şişeyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu ikinci şişe gitti ve o da kamera <laughs> tutacağımız olacak. Görünüşe bakılırsa. Öne biraz. Evet, Two Players Gamers'a aman Two Players'a abone olmayı da unutmayın. Ee, olmadı. Ver.
Hazır mısın? Bak oturarak ve arka.
Ha tamam.
Bekle ya.
Atamadın ya.
Hop. Atalım yine. Yine atalım.
Sen boğazına mı yapıyorsun?
Neymiş?
Yok bir şey, yok yok. Türk gibi adamsın, yok bir şey. <laughs> Abi ya.
Hayır.
Oldu.
Mehmet Hasan ben bir tane daha atarsam atıyorum sana tokat.
Aa. Gözüme girdi. Dur oğlum, olmadı. Gözüme girdi.
Bir tane daha atarsam Mehmet Hasan'a tokat atıyorum.
Üstelik iki hakkımız vardı, unutma. Al.
İki tane daha atarsam.
Dur dur oğlum.
Ne oldu oğlum?
Bir hakkın daha kaldı. Benim bir hakkım daha.
Ha.
Hadi be.
Ve iki tanesini atarsam Mehmet Hasan'a tokat.
O ya.
Bir.
Ben sen git, ben burada kalayım.
<laughs> Son bir atışım kaldı.
<laughs> Bak beş kez iki de iki yaparsan veya hepsini bir kez yaparsan çok yavaş bir tokat. Normal tokat.
Arkadaki sesler için de kusura bakmayın.
Evet, çünkü Afyonkarahisar e, Park Afyon'dayız arkadaşlar. Allah!
Aman Allah.
Kamera <laughs> gitti arkadaşlar.
Az.
Ve kamera arkasında da Alice var.
Ve atıp videoyu bitiriyorum. Hazır mısınız? Ve bir, iki, üç. bir, iki,
üç. bir, iki, üç. bir, iki, olmadı. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ayo.
Arkadaşlar üzgünüm. Evet arkadaşlar. elli saniye gecikmemiz son ardından geri geldik. elli saniye gecikmemiz için özür dilerim.
Ve arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Hayır, daha devam ediyor.
Ha, altı dakika oldu oğlum video.
Oğlum bana ne ya? elli saniye zaten artık yıl gibi oldu. Allah'ım.
Oo, gitti telefon. Kaldı. Arkadaşlar tripodumuz şu anlık su şişesi. Çünkü arkadaşlar e, aksiyon kameram yanımda değil. Okuldan çıkar çıkmaz eve geldik. Ve okuldan direkt çıkar çıkmaz eve geldik.
Eve mi geldik? Evet.
Aman parka. O bir kez yaptım. Bir kez.
Şimdi atarsam video bitsin artık ya.
Bir kez.
Çok uzadı bence. Ve arkadaşlar
Sen bana tokat atacaksın, ondan sonra devam edeceğiz.
iyi tamam. Atıyorum.
Hadi at.
Hazır mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl atacağım. Ve video bitsin artık ya.
<laughs> Tamam.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Ee, evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Two Players'a da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da unutmayın.
Açıklamada var zaten.
Siz bir Wolf ailesisiniz.